Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar Başkanımızın bugün Topsöğüt'ümüzde yapmış olduğu ziyarette halı saha sözü vermişti başkanım. Bu sözünü yerine getiriyor başkanıma. Bundan dolayı başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Gerçekleştirmiş olduğumuz şu anda yapımı devam eden bir projenin çalışma alanındayız. Topsöğüt'ümüz Malatya'mızın en merkezi mahallelerinde seçim döneminde Topsöğütlü gençlere ben söz vermiştim. Buraya halı saha sözü vermiştim ve halı saha ile ilgili şu anda o sözümüzü yerine getirmenin de huzurunu, mutluluğunu da yaşıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu söz vermiş olduğumuz projeyi de bitirip gençlerimize söz verdik ve o sözümüzü yerine getirdik şeklinde de inşallah bu projemizi de gerçekleştirmiş olacağız. Tabii gençlerimize, Yeşilyurt'umuza, bölgemize ne kadar hizmet edersek, ne kadar çok yeni alan açıp buraları geliştirip güzelleştirebilirsek haliyle bölge değer kazanacak, bölge ilerleyecek. Biz de bunun bilincindeyiz, ekibimiz de bilincinde, halkımız da bu bilinçle devam ediyor. Meclis üyelerimizle birlikte, teşkilatımızla, mahalle muhtarımızla, gençlik kolları, kadın kollarımızla bölgemizde ne kadar ihtiyaç varsa, bölgemizin gelişmesine ve ilerlemesine yönelik hangi projeler varsa bu anlamda çalışmalarımızı aksattırmadan ilerletip devam ettireceğiz. Burada da tabii en büyük gücümüzü halkımızdan alıyoruz. En büyük gücümüzü Yeşilyurtlardan alıyoruz.